Selam dostlar, ben Abdullah. Bu videoda yazmış olduğum Sıkıntılı Hayat ya da diğer adıyla İnsan Hayatta Hayal Edemeden Edemiyor adlı deneme yazımı seslendirdim. İyi dinlemeler, iyi seyirler. Bu hayat yaşarken yaşantımızda sıkıntılı zamanlarımız olur. O kadar sıkıntılı, o kadar çaresiziz ki ne yapacağımızı bilemeyiz bazen. Oturup da üzülmekten, düşünmekten başka bir şey gelmez elimizden böyle zamanlarda. Sadece öylece hayal ederiz. Öyle olsaydı böyle olurdu, böyle olsa öyle olurdu deriz. Başı hep keşkelerle başlayan cümlelerle kendimize. En az bu kadarını diyebiliyoruz, düşünebiliyoruz. O anki o sonu bilinmez sıkıntıda, aynı bir zifiri karanlıkta süzülüp kaybolmuş gibi giderken diyoruz ki yine, keşke birileri bir yerden bir el uzatsa, bizi bu karanlık, sıkıntılı durumdan çekip çıkarsa da sıkıntısız, sessiz, huzurlu bir yere bıraksa ne iyi olurdu değil mi? İşte insan hayatta hayal edemeden edemiyor. Hayalleriyle ayakta durup sabırla yaşıyor. Bu da geçer diyerek umutla. Bu yazıyı yazarken şöyle bir söze denk geldim. Dünya kırık bir sandalyede. Hiçbir zaman rahat edemezsiniz. Doğru. Evet doğru. Sıkıntılı zamanlarımız uzun sürer de normal güzel zamanlarımız göz açıp kapayıncaya kadar biter. <sighs> Hayat işte. Evet dostlar, bu videonun sonuna geldik. Bir diğer videoda görüşmek üzere.